Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir Bitcoin analiz videosu çekeceğim. Daha sonrasında altcoin'ler, yeni altcoin'ler ve e, genel piyasa analizi hakkında bir e, video gelecek. Ancak bugün sadece e, Bitcoin özelinde konuşacağız. E, çünkü beklediğimiz spot E T F onaylarının bu hafta gelmesi bekleniyor ve piyasada şu anda bir belirsizlik var. Bitcoin'in yönü bir yukarı bir aşağıya ki geçtiğimiz günlerde yani şöyle büyük bir mumla aşağı doğru bir iki bin beş yüzün, kırk iki bin beş yüzün altını inmeyi denedi ancak net bir şekilde sadece iğne olarak bıraktı, başarılı olamadı. Şu anda kırk iki bin beş yüz seviyesinin gözle görülür şekilde destek bölgesi olarak çalıştığını düşünebiliriz. Yani daha doğrusu net olarak kırk iki bin beş yüz demeyelim de şöyle kaba taslak vermek gerekirse kırk bir bin ila kırk dört, kırk dört bin dolar arası bir bölgede hem destek hem direnç arasında sıkışmış yatay bir bantta Bitcoin hareket ediyor. Bunun özelinde E T F onaylarının gelmesi bekleniyor. Birçok firma ki bugün itibariyle az önce blockrock, VanEck gibi birçok firmanın E T F başvurularını güncellediği haberleri geldi piyasaya. Zaten bununla birlikte de Bitcoin'de şöyle küçük bir yukarı yönde hareket başladı. E, şimdi E T F'lerin onaylanmasından sonra bizi pi-, piyasayı ne bekliyor? Ondan biraz konuşmak istiyorum. E, daha sonrasında da önümüzdeki birkaç günlük süreçte yaşanacak olabile-, yaşanabileceklerden bahsedeceğim. E, öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Ben ge-, geçtiğimiz videoda bahsetmiştim. E, bir ara yükseliş döneminde olduğumuzu düşünüyorum. Hala bu ara yükseliş döneminin de e, Nisan, Nisan'dan önce yani halving'e yakın, e, son olacağı yönünde bir düşüncem var. Halving sonrası piyasanın bir miktar geri çekilip halving'de sonra o geri çekilmede, e, piyasayı boğaya hazırlayacaklarını düşünüyorum. E, bu sebeple de aslında yükselişin, e, Mart'a kadar devam etmesi yönünde bir beklentim var. Mart sonrası piyasada bir düşüş bekliyorum. E, şu andaki yani ara yükseliş döneminin Mart'tan sonra son bulacağı yönünde bir düşüncem var. E, haliyle de spot E T F'lerin onayının gelmesiyle birlikte piyasadaki yükselişin elli elli beş bin bandına kadar çıkabileceğini düşünüyorum Bitcoin özelinde. Tabii ki altcoin'lerde bu daha fazla yükselişler gelebilir işte. yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde ellilik yükselişler görebiliriz altcoin'ler için. Ancak bunu daha sonrasında konuşacağım. Şu anda Bitcoin özelinde konuşacaksak dediğim gibi elli elli beş bin bandına kadar Bitcoin'in yukarı yönlü bir hareketi devam edecektir Mart ayına kadar. Tabii bu süreç böyle birden tek mumda olacak iş değil. Yani Bitcoin'in öncelikli olarak geçmesi gereken seviyenin burada da belirttiğimiz gibi geçmiş grafikleri baz alarak belirlediğimiz direnç seviyesi olarak kırk altı bin beş yüz, kırk altı bin dört yüz, kırk altı bin beş yüz seviyelerin geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Burası çünkü önemli bir direnç noktası, ancak buranın tek mumda geçilmesi e, halinde e, elli altı bin dolar seviyeleri zaten önümüze çıkan ikinci ve zorlu bir direnç bölgesi olarak kalıyor. Ancak buranın tek mumda geçilmesi e, halinde daha önce bakın şurada e, kırk iki bin beş yüzde olduğu gibi tek mumda geçildi ancak burada uzun süre bir akümüle oldu fiyat. Aynı şekilde kırk altı bin beş yüzün geçilmesi halinde fiyatın burada bir süre akümüle olarak ya bu şekilde yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Yani şöyle e, fırçayla çizmek gerekirse şöyle bir süre bir hareket yapıp fiyatın elli beş bin elli altı bin lira kadar çıkıp buralardan geri dönüş yaparak Mart sonrasında bir düşüş yaşamasını bekliyorum. Elbette ki Bitcoin'in fiyatı yüzde on düşerken altcoin'ler yüzde yirmi, yüzde otuz daha fazla düşüyorlar. E, bu süreçte tabii ki altcoin ve Bitcoin toplanabilir kademeli bir şekilde. E, şu anda anlatmak istediklerim e, E T F sonrasında dediğim gibi piyasanın bir miktar yükselip Mart sonrası düşeceği yönünde. E, kısa vadede yani önümüzdeki haftalarda e, Cuma'ya kadar, işte önümüzdeki hafta pazartesiye kadar neler olabilir? Biraz da ondan konuşmak gerekirse e, CoinGlass e, verilerine baktığımızda şu anda likidasyona alınmamış ve yüksek miktarda likidasyon barındıran en önemli seviye kırk altı bin beş yüz seviyeleri önemli miktarda likidasyon barındırıyor. E, geçtiğimiz saatlerde, geçtiğimiz günlerde ya da saatlerde e, zaten buraya doğru bir e, likidasyon çalışması, alma çalışması yapıldı ancak fiyatı burada almadan döndürdüler. E zaten bunun alınmamasının sebebi de zaten şurada gördüğümüz yoğunluğun yani ikinci bir bölgenin oluşmasına sebep oldu. Yani kırk beş bin dolaylarına bir yoğunlaşmasına sebebiyet verdi. Öte yandan burada e, açık faize ve fonlama oranlarına bakarsak e, geçtiğimiz günlerde fonlamadan bahsetmiştim e, bir önceki videoda. E, fonlamanın ciddi anlamda düştüğünü görüyoruz. Yani e, ne zamandan beri? iki Ocak'tan beri fonlamanın ciddi anlamda eridiğini, piyasadaki e, beklentinin düşüş yönlü olacağı ve bu yüzden de short pozisyonların alınmasına sebebiyet verdi. E, şimdi durum böyleyken e, bir piyasada temizlik yapma ihtimalleri oldukça yüksek. Yani fiyatın birden kırk beş bin kırk altı bin bandına çıkarıp da e, shortta bekleyen arkadaşları likide etmeleri oldukça mümkün bir ihtimal. E, açık faizin e, giderek azalmaya başlaması, yani e, şöyle geniş ölçekte bakarsak piyasanın e, heh, grafik geldi. Piyasanın e, şimdi şuradaki e, Yani ilk, ilk kırk iki bin, kırk dört bin seviyelerine çıktığında doksan bin K falan bir açık faiz vardı. Tabii bu Binance özelinde bakıyorum. E, şu anda bu ciddi anlamda bir azalış yönünde. Binance özelinde bakıyorum çünkü şu anda piyasadaki en hacimli borsalardan bir tanesi Binance. E, o yüzden Binance üzerinden kontrol ediyorum. Ancak diğer borsalar üzerinden de kontrollerimizi yapmamız mümkün. Onun dışında e, söylemek, bakmak ve söylemek gerekirse e, dediğimiz gibi fonlama oranındaki düşüş, açık faizdeki düşüşün e, başlaması. E, tabii şunu unutmamak gerekiyor. Açık faizde şu anda genel anlamda bir düşüş var ancak açılmış pozisyonlar da var. Yani e, mesela şuradan e, açılmış pozisyonlar var. Yani dip seviyeden yukarı yönlü açılmış pozisyonlar var. Açık faizde bir artış var. Biz genel anlamda bir düşüşten bahsediyoruz. Onu belirtmemizde belirtmemiz gerekiyor. E, dediğimiz gibi fonlama oranında bir düşüş var. E, söyleyeceklerim kısaca bu kadar. E, dediğim gibi yakın zamanda Bitcoin'in kırk beş bin dolar seviyelerine çıkması e, çok muhtemel. Yani şu iki bölgedeki likidasyon alınması çok muhtemel görünüyor. Fonlama oranında ciddi bir artış var. Short'ta bekleyenlerin sayısı ciddi anlamda azalmış. Açık faizdeki oran e, yükseliyor. E, bu da likidasyon seviyesi ve beklentiyi... Yani şunu söylemek istiyorum bir taraftan. Geçtiğimiz videoda bahsetmiştim aslında ama Goldman Sachs'ın e, C E O'sunun yanlış hatırlamıyorsam beklentiyi al haberi sat diye bir açıklama yapmıştı. E, şimdi piyasadaki, piyasadaki yatırımcı şunu söylemek istiyor, yani e, haber geldiğinde biz satış yapacağız. Yani her zaman için beklenti alınır, haber satılır şeklinde. Yani E T F onayları geldiğinde Bitcoin'in fiyatının düşeceği yönünde. Ancak şimdi şöyle bir durum var ki e, bu E T F onayları spot, yani vadeli işlem değil, spot E T F'ler. E, elbette ki bu adamlar BlackRock gibi, VanEck gibi şirketler kalkıp da kırk, kırk dört binden, kırk binden, otuz beş binden Bitcoin elbette ki almadı, almadı bu abiler. Bu abilerin Bitcoin'leri kaldı ki piyasadan da Bitcoin almadılar, almadılar bence. Yani ben piyasadan da Bitcoin aldıklarını düşünüyorum. Ancak nereden aldılar? E, Amerika'nın elindeki Bitcoin'ler var. Hükümetin elinde, Amerikan hükümetinin elinde Bitcoin'ler var. Bunları almış olabilirler. E, açık arttırma usulü. E, geçtiğimiz dönemde F T X'in mahkemenin onay verdiği, satış işlemi yaptırdığı Bitcoin'ler var. Bunları almış olabilirler O T C ile vesaire. Yani bu abilerin aslında aldığı Bitcoin'ler muhtemelen çok çok düşük e, fiyatta kaldı onlara göre. E, haliyle bir de bu spot olduğu için bu varlıklar, yani haberin satılması gibi bir durumu beraberinde getireceğini düşünmüyorum. E, çünkü vadeli bir e, E T F değil. Vadeli E T F olsa evet, haberin satılması ki geçmiş dönemde bunu yaşadık. Vadeli E T F'lerin onaylandığında e, piyasanın düşüş yönlü işlem gördüğünü şahit olmuştuk. Ancak e, şu anki E T F'lerin spot olması sebebiyle ben e, düşüş yönlü değil, tam tersi yükseliş yönlü olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bu kalkıp da sonsuz bir boğa döngüsüne sokmayacak bizi. Bitcoin'i seksen bine doksan bine götürecek bir boğa başlatacağını düşünmüyorum. Ben boğanın dediğim gibi halving'den de sonra, yani Nisan ayı geçecek, Mayıs ayı belki, Nisan Mayıs ayı belki birazcık kırmızı yaşayacağız. Haziran, Temmuz, Ağustos, belki Eylül e, bu boğa dönemine hazırlık süreci olacak. Bir böyle akümülasyon e, yaşatacaklar piyasaya ve ardından bir boğa döngüsüne geleceğimizi düşünüyorum. E, şu anda dediğim gibi ben bir ara yükseliş döneminde olduğumuzu hala kuvvetli bir şekilde savunanlardan, e, piyasada savunanlardan e, biriyim. E, dediğim gibi E T F onayından sonra ben bu bölgelerin, yani kırk dört bin, kırk beş bin, belki kırk altı bine kadar bir yolculuk yapılacaktır. Buna başlayacağım, böyle bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Ancak e, tam tersi bir ihtimali şu an için beklemiyorum. Kaldı ki bu beklentimin sebebi de e, bir diğer sebebi de bu bölgelerin likidasyonlarının alınmamış olması. Yani bu bölgedeki likidasyonların bırakılıp da haberin geldiğinde fiyatın e, otuz bin lira düşmesi çok çok zor. Yani bu bölgedeki likidasyonun bırakılıp aşağıya inmesi buradaki likidasyonların fiyatını çok çok arttıracaktır. E, piyasanın şu anda short beklemesinin sebeplerinden biri de zaten bu bölgede oluşan likidasyonlar e, oluşturuyor. O yüzden ben buraların alınarak yukarıya doğru bir yükselişin yaşanacağını e, düşünüyorum. Kaldı ki Bitcoin grafiğine şöyle genel olarak bakarsak, şimdi bakın bir altmış dört bin altmış beş bin seviyelerinden sonra geri çekilen Bitcoin ve altmış dokuz binde tarihin en yüksek seviyesine çıkan Bitcoin ve ardından on beş bin dolarlara kadar düşen bir Bitcoin grafiği var. Şu anda Bitcoin grafiğindeki çizdiğimiz trend seviyesinde herhangi bir bozulma da yok. Ve bu bozulma için olası seviye otuz bin dolar seviyeleri gelse bile şu an itibariyle e, bu trendde herhangi bir bozulma yaşamıyor. E, elbette ki trendin yönü genel anlamda yukarı. Ancak e, bu seviyelerden sonra bir geri dönüş haliyle oldukça muhtemel. E, ben fiyatın dediğim gibi elli altı bin elli beş bin bandından döneceğini e, düşünenlerdenim. Fiyatın nereye kadar düşeceği konusundaysa e, trendi takip edeceğim. Yani trend o konuda bana yol gösterecek. Eğer ki trend bozulursa e, kalkıp otuz binleri beklerim. Yani yirmi dokuz otuz binleri beklerim. Ancak trendde herhangi bir bozulma olmazsa, trend üzerinde kalmaya devam ederse e, hareket, e, ben trend üzerinde gördüğüm her yerden Bitcoin alınabileceğini savunacağım. E, şu anlık söyleyeceklerim kısaca bu kadar. E, Yakında dediğim gibi altcoin'lerle ilgili yeni e, kripto varlıklarla ilgili launchpad'lerle ilgili ki Binance yeni launchpad'ler başlattı. E, onlarla ilgili e, bir tanıtım ve analiz videoları gelecek. Bitcoin ile ilgili muhtemelen E T F'ler onaylandıktan sonra genel bir piyasa analizi zaten videosu düşünüyorum. Ayrıca e, eğitim videolarında da hız kesmeden devam edeceğim. E, Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olup takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.